Restoranla ilgili teklifin hala geçerli mi?
Tabii ki.
Kabul ediyorum.
Sinan!
İyi haber çabuk duyuluyor sanırım. Ama bence bu güzel haberi senin vermen gerek.
Ne oluyor abi?
Ben para meselesini hallettim Bülent. Yani daha doğrusu Ceyda halletti.
Üçümüz el ele verip Filya'yı İstanbul'un en iyi restoranı yapacağız. Söz veriyorum ortak.
Her şey için teşekkürler Ceyda. Tekrar sağ ol.
Ya ne demek? Ben üstüme düşeni yaptım. Hadi siz de evinize gidin. Güzel bir uyku uyuyun. Artık bitti.
Evet. Artık gidebiliriz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Sinan. Ne bu abicim ya? Bana da bir sorsaydın keşke.
Farz et ki sordum Bülent. Var mı aklında bir şey?
Var Sinan, var. Ben varım. Senin de kafanda benden para almak vardı.
Yani Pelin'den almanı 40 kere tercih ederdin. Ya sen zaten Pelin'in yanında diye çıkmadın mı benim yanımda?
Ben doğru olanı yaptım Bülent. Güven bana.
Bunun doğru olmadığını sen de gayet iyi biliyorsun Sinan. Bak, geç değil hala sana parayı verebilirim.
Restoran kurtuldu. Ceyda da artık yeni ortağımız. Cümle israfına gerek yok. Konu kapanmıştır.
Hiç de bile kapanmadı. Bu iş böyle bitmeyecek.
Bu iş çoktan bitmiş. Bitmiş bu iş.
Göreceksin, ikna edeceğim onu.
Ha, edersin tabii, edersin.
Sinan! Ya yemeyeceğim seni, konuşacağım sadece.
Sinan!
Evine gitsene sen. Partidekilere ayıp olmasın sonra.
Yapma Sinan, ben vereyim sana parayı. Ceyda'yı restorana ortak yapmak zorunda değilsin.
Lütfen gider misin?
Ya ben söyleyecektim sana. Biz Tolga'yla barıştık. Tamam mı? Onu söyleyecektim.
Bu konu beni hiç ilgilendirmiyor.
Ya gerçekten anlatacaktım, açıklayacaktım diyorum sana.
Açıklamak zorunda değildin Pelin. Yalan söylemeseydin yeterdi.
Ya o kadar şeyden sonra kendimi bile açıklayamıyorum ki. Ama gerçekten sana söyleyecektim. Yani dürümcüde oturduğumuz zaman... Ama sen de konuya öyle bir girdin ki haklıydın da.
Aranızda olanlar beni gerçekten ilgilendirmiyor. Aslında sadece eve girip ayaklarımı uzatıp film izlemek dışında beni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Yalnız başıma.
Yalnız başıma. Yok ya. Yani diyorsun ki Pelin söyleyeceklerin içinde patlasın. Böyle cezalandıracaksın değil mi sen beni? Ayrıca beni dinlediğini de biliyorum. Sinan, Sinan bana kızdığın için yapıyorsun. Yapma, alma o parayı Ceyda'dan lütfen. Alma. Kahveni yaparım, boğazına dizerim diyorsun. Tamam. Ben hep ölümsüz aşklara inandım. Yani Tolga'yı bulunca da o ölümsüz aşkı bulduğumu sanmıştım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Keşke yeni tanışmış olsaydık.
Nasıl olacaktı o?
Ya mesela Bülent'le Başak bir şekilde tanışmışlar, aşık olmuşlar. Ya biz de onların sayesinde tanışmışız ve çok yakın arkadaş olmuşuz, olamaz mı?
Kulağa hoş geliyor.
Hayatım harikaydın. Ama ne yalan söyleyeyim, bizim şarkımızı daha güzel söylüyorsun.
Ya bu evde bir şey var biliyor musun? Normalde uyku problemi çekiyorum ama buraya gelince ölü gibi uyuyorum.
Huzurlu ve sakin bir insanım. Bu da benim evime yansımış demek ki.
Ne yapıyorum ben ya?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.